Not a game, it's a rage thing.
Şimdi bugün ne yapıyoruz? İlk vlogum bu olacak. Her ne olursa olsun atmak istiyorum. Kendimi bunun için çok zorlayacağım gerçekten. Çünkü hani başlarsan zamanla iyileştire iyileştire gidersin. Ama o başlamak dediğin nokta var ya işte abi, o çok zor bir şey. O hani derler ya ilk adımı atmaktır falan. Hep o muhabbet, o felsefeden bahsediyorum şu anda. Şöyle bir şey var. Kendimden bahsedeceğim ya ben bu vloglarda. Genelde internette dolaşırken veya işte Instagram'da, Twitter'da herhangi bir fotoğraf gördüğümde bu fotoğrafı acaba ben nasıl çekebilirim tarzı çok düşünürüm. Bu şekilde fotoğrafçılığımı ilerletmeye çalışıyorum en azından. Teknik kısmı değil fakat görme kısmıyla alakalı bir durum bu. Teknik kısmında işte diyaframın açıklığı, enstantanesi falan filan bilip orayı çalışmak gerekiyor ama bir noktada onların dışında herkesin bilmesi gereken asıl ve fark yaratan kısım da kendi bakış açınızla görmek diyeyim size. O çok zor bir şey işte. Onu yakalamak, onu bulmak gerçekten defalarca kez çekmek, defalarca kez dikkat etmek, bakmak, araştırmak, önünüzdeki şeyi sorgulamaktan geçiyor bence. Mesela az önce internette gezerken bir arkadaşımın attığı bir posta denk geldim diyeyim size. Bu posta bir sergiden bir şey çekmiş işte, normal bir şey. O sırada dinlediğim şarkı mesela Billie Eilish'in Lovely parçasıydı. Denk geldi ve bu fotoğrafın mesela siyah beyaz olsa daha güzel olabileceğini düşünerekten editleyeceğim abi. Bakalım ne çıkacak ortaya. Bence böyle daha güzel oldu ya. Gerçekten unuttum. Vallahi bak unuttum. Düşünüyorum. Bir şeyler diyecektim. Unuttum. Şöyle bir taktik geliştirebiliriz. Aklıma çok güzel fikir. Allah çarpsın. Eğer birbirinden kopuk kesitler birleştirip montajlayıp size sunarsam, bunun sonunda ben güzel bir işte timelapse benzeri işte manzara, işte ne bileyim gün batımı falan olsun. Çektiğim böyle bir görüntüyü ben atayım. Üstüne de güzel bir müzik ekleyeyim bir 5 saniye 6 saniye. En azından videonun kapanışını güzel yaparız. Tamamını izleyip sonuna kadar gelen insanlar da en kötü o 5-6 saniyede güzel bir vakit geçirir. <laughs> Ve öyle bitiririz. Yani 10 küfürden en azından ikisi azalabilir. <laughs> Evet, öyle yapalım. Umarım bir sonraki videoda günün akışını unutmam. Daha düzenli bir şekilde anlatırım, gösteririm, sizlere sunabilirim. O zaman gelecek videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Herhangi bir görüşünüz, öneriniz, bir şeyiniz olursa yazabileceğiniz yer aşağıda. İster söv, ister döv, ister öv, ister... Bay bay.